Çok değerli konuklarım var. Şair Bestami Yazgan hocamız bizlerle beraber ve ilahiyatçı yazar Ümit Özdemir bizlerle beraber. Hocamdan başlayalım. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk kardeşim, sağ olun.
Nasılsınız Bestami hocam?
Allah'a şükür iyiyiz. Ben klasik başlama şeklimle başlayalım efendim.
Buyurunuz hocam.
Güzele selam şiirimi arz edeyim.
Buyurun efendim.
Muhabbet tadı ile, Resulün yadı ile, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile, gönlü muhabbete yurt olanlara, düşmanına bile mert olanlara, fakat öz nefsine sert olanlara, ta canu gönülden tazele selam, sevgiye, dostluğa, güzele selam. Halil İbrahimce aç yüreğini, Yunus ol, cömertçe saç yüreğini, Hakkı bilmiyorsa geç yüreğini. Yarından bugüne ezele selam, sevgiye, dostluğa, güzele selam. Merhamet çiçeği dallar aşkına, kutlu ize hayran çöller aşkına, şefaat kokulu güller aşkına, sevgimize olsun vesile selam, güzeller güzeli Resul'e selam. Resul'e, onun güzel ümmetlerine, sahura kalkanlara, iftarı bekleyenlere, Ramazan'ın kadri kıymetini bilenlere selam olsun efendim. İyiyiz elhamdülillah. Yani Ramazan'da iyi olmaz mı?
<laughs> Eyvallah.
İnsan nasıl mevsimlerin içinde ilkbahar varsa, Ramazan da zamanın çiçek açmasıdır. Öyle bir güzelliğe bizi ulaştırdığı için Mevlamıza şükrediyoruz, orucumuzu tutuyoruz.
Efendim bir şaire yakışır bir selamlamaydı. Kaleminize, kelamınıza sağlık.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Ümit Hocam sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hoş bulduk Bekir Hocam, Allah razı olsun. Allah var, gam yok. Sizler de iyisiniz inşallah.
Hamdolsun, hamdolsun. Biraz sesinizi rahatsız gördüm. Hayırdır inşallah. Geçmiş olsun.
Yani e, rahatsızlıktan ziyade malum Ramazan süreci gerek e, bireysel programlarımız gerek e, Türkiye Diyanet Vakfı'nın çalışmaları biraz e, yoğun geçiyor.
Biraz yordu. Tatlı yorgunluk, hayırlı yorgunluk.
Evet, e, tabii hamdolsun güzel bir yorgunluk. E, Bütün yorgunluklarımız böyle olur inşallah. Rahmet iklimini bitirdik. Mağfiret iklimindeyiz Ramazan-ı Şerif'in. İnşallah onu da en güzel şekilde böyle geçirip e, cehennemden kurtuluş olan son günlere doğru inşallah yol alacağız. Allah nasip ederse.
Takip ediyorum.
Tamam.
Ee, hayırlı olsun bu arada. Ve aynı zamanda geldiğiniz günden bu yana güzel işler yapıyorsunuz.
Allah razı olsun.
Takdirle takip ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah muvaffak kılsın inşallah.
Amin.
Allah kolaylık versin.
Şimdi e, önce şairin gözünden Ramazan'ı dinleyelim.
Çok sağ olun.
E, çünkü belli vakitler vardır ki işte şairleri biz öyle biliriz. Artık sizi kendinizden dinlemek daha doğru olacaktır ama ben bizim gözümüzde nasıldır şair diye önce bir öyle bir girizgah yapayım. E, bir gördüğü her şeyden ilham alan, Yüce Rabbimizin yarattığı her şeyden ilham alan, aynı zamanda belli vakitler vardır ki işte seher vakitlerinde bir şelalenin böyle güzel güzel o şırıl şırıl sesinde tek başına otururken böyle hayal ederiz şairleri veya loş bir ortamda e, mehtabı seyrederken mi diyelim artık, öyle insanların gözünde şairlerin şiir yazdığı canlanır. Fakat Ramazan ayı e, bizim hem maneviyatımızın zirve yaptığı dönemler hem de oruçla birlikte terbiye olduğumuz dönemler. E, şairin gözüyle Ramazan'ı bize anlatır mısınız efendim?
Vallahi çok güzel Ramazan'da ben zaten acizane üç gün oruç tutuyorum. Ondan sonra oruç beni tutmaya başlıyor. <laughs> Böyle kardeşçe geçiniyoruz. İlk üç günde vücut normal alışkanlıkları gereği bazı şeyleri istiyor, yemek, su. Bakıyor ümidi kesilince hocam adam teslim oluyor ondan sonra.
Eyvallah.
Çok güzel gidiyoruz. Kendi evet. halimize. Dostluğumuz iyi Ramazan'la. Bir de güzel bir söz var. Kaldır nefsi aradan, Mevla beyan olsun yaradan diye güzel bir söz var. Nefis zayıflıyor Ramazan'da. Yani kuzu gibi olduğunu hissediyorum nefsimin. <laughs> Aradan bazı perdeler kalkınca ilhamın gelmesi de daha kolay oluyor. Ne yapıyorum? Özellikle Ramazan'da, başka günlerde de genelde geceleri yazıyorum acizane. Ramazan boyunca da sahura kadar, namaza kadar uyumuyorum. Efendim, bir şeyler okuyorum, bir şeyler yazıyorum. Keşke yeni şiirler yazdığım defteri de getirse. Dün gece bile yeni bir şiir yazdım.
Ay maşallah.
Böyle normal ayağını
Maşallah.
Sayısını biliyor musunuz hocam?
vurmuştum.
Sayısını biliyor musunuz şu ana kadar?
O şiirin sayısını bilmiyorum.
Ne kadar şiirinizi?
on beş kitabım var ama içinde kaç şiir var onları bilmiyorum.
Maşallah.
Ama şunu söyleyebilirim tabii. Bir anne gece karanlığında çocuğu elli metre ileride yürüse, karanlıkta, onun yürüyüşünden kendi çocuğu olduğunu bilir. Acizane de bir şiir okunsa benim mi değil mi onu bilirim tabii. Hepsiyle ilgili hatıralarım var, emeğim var. Gece onlarla uğraşmışım.
Maşallah.
Dolayısıyla Manevi yönden nasıl verimli oluyorsa Ramazan, sanat yönünden de verimli oluyor. Bir beytimde şöyle demiştim. Ben geceye sarılırım, gece bana sarılır, çekemez bir dostluğu, güneş bize darılır demiştim. Ramazan'da bu sarılma daha çok oluyor. Yani diğer mevsimler, diğer aylar Ramazan'a göre bizi kıskanabilir yani. Bu şairler Ramazan'da niye çok güzel duygular yaşıyor diye.
Birazdan soracağım zaten edebiyat, şiir, e, insanın, insanda nasıl bir boşluğu doldurur sorusunu soracağım sizlere.
Tabii, memnuniyetle.